Ya Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Halk için çalışın, halk için çalışın, halk için çalışın. Yeminle ben hakkımı, hukukumu hiçbirine halal etmiyorum. Zehir zıkkım olsun. Hepsine 600 sene milletvekiline dahil hepsine zehir zıkkım olsun.
Çok Araplaşmak isteyenler varsa Afganistan'a gitsin. 4 ay ya 3 ay ya orada staj görsün. Eğer buraya gelip gidip Anıtkabir'in taşını yalamazlarsa ben adam değilim.
Günah günah. Ama bunlar günah bilmiyorlar. Bunlar yani artık insan bile değiller ya.
23 senedir ülkenin başında onlar.
Haramzade köpek bunlar ya.
Tek haneye mi düşüreceklermiş?
Kime hizmet yapıyorsun lan? Sen 600 tane arabayla dolaşıyorsun. Sen sakalın böyle, tamam mı? Sen kurban olasın peygamberin sakalına neymiş? Biz peygamberin sakalı abi sakal, sakal, cübbe takmak bunlar önemli değil. Önemli olan sen dürüst müsün? Sen Allah'a karşı dürüstsen herkese karşı dürüstsün.
Ben dinci minci değilim. Beni kilisede de görürsün, camide de görürsün, cemevinde de. Ben dini konuları araştıran biriyim. Şu anda Avrupa'da deizm, %90 deist. Kilise yapmıyor, papaza maaş vermiyor. Biz daha dinden uğraşıyoruz. Sübhaneke'yi geçememişiz. Yalan mı? Ya Sübhaneke şurada dışarıda namaz kılıyorlar. Bunları kınamıyorum.
Abi Sübhaneke'yi geçmiyor boşver.
Bizim
Din diye bir şey kalmadı ya.
toplumun kültürel ve efendim ben ilkokulda yurttaşlık bilgisi, din dersi, aile bilgisi dersleri okudum.
Ahlakın olmadığı yerde din mi olur? Kurban oldum.
Bu derslerin hemen konması lazım. Mesela doğuda terörist öldürüyoruz etkisi. Ulan terörist doğuda yok. Ankara'da, İstanbul'da. Bunlara
Teşekkür ederim abi.
Daire daire
Abiden alalım. Abim sen nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi ben hiçbir şey değerlendirme artık sesimin şeyi kalmadı ya. Bunlardan ne cacık olur ne bir şey olur. Bunların gitmesi gerekiyor.
Tek haneye indireceğiz diyor enflasyonu.
Ne?
Enflasyonu tek haneye indireceğiz diyorlar.
Ya ne ya bu abi, ben hırsız çok gördüm. Çok hırsız dolandırıcı gördüm de daha ben bunlar kadar yalancı hırsız görmedim ya. Ya memleketi satmıyoruz olan daire daire memleketi sattınız da. Daire daire satıyorlar. Nerede bizim şehitlerimizin kanı? Ağlıyorlar ya, günah günah. Ama bunlar günah bilmiyorlar. Bunlar yani artık insan bile değiller ya.
23 senedir ülkenin başında onlar.
Haramzade köpek bunlar ya.
Tek haneye mi düşüreceklermiş? Çift haneye nasıl çıkarttılar?
Ya ne düşürecekler ha? AK Parti'nin belediyesi. Ha, bir haftadır şu yolu yapacaklar. Ya ne bu yolu yapmanın amacı ne? Ben onu çözemedim bir kere. Ne yani sapasağlam yolu niye yapıyorsun? Oraya yapacağın insanlara yardım et ya. Konser vereceğin insanlara koş. İnsanların konser dinleyecek hali kalmamış. Ekmek derdine düşmüş millet. Nasıl evimi geçindireceğim diye düşmüş. Bilmiyorum ya neye doğru gidiyoruz onu da hiç anlamış değilim zaten.
21 yıldır emekli, işçiyi, memuru enflasyona ezdirmedik dediler.
Ezdirmiyorlar. 7500 lira maaş alıyor adam. 12.000 lira kira veriyorsun. Nasıl ezdirmemişler? Bu mu ezdirmemek? Şurada bir tane bir yere gitsin de bir gariban gitsin de bir tavuk döner yesin de göreyim onu. Oo parayı bulmuş yav derler.
Yok ediyorlar. Ezilecek emekli kalmıyor yani. Yok ettikleri için ezilecek emekli kalmıyor. O bakıma doğru söylüyorlar.
Baba kısacası bir ülkenin dini, ahlakı, şerefi gittikten sonra bu ülkeden hiçbir bok olmaz. 2 kere 2 4. Bu adamın bu ülkeden ve takımının gitmesi lazım. Süleyman Soylu gitti.
Bu kadar şerefli namuslu bir adamdı. Televizyona niye bir kere çıkmadın? O kadar çoluğu çocuğu zehirledin. O kadar çoluğu çocuğu zehirledin. Bir kere televizyona çık lan. Demek ki sen yanlış bir hareketler yapmışsın ki o televizyona çıkmaktan korkuyorsun. Görevdeyken televizyon aşığıydınız. Her gün televizyondaydınız. Ulan bu kadar aşık olmayın o televizyona ya. Memleketi zaten satın aldınız alacağınız kadar. Bütün her şeyin perde arkasında bunlar var. İnşaat sektörünün arkasında da ortaklıkları var. TV'lerin arkasındaki ortaklık da bunların. Ya daha ne diyeyim ya, bilmiyorum ya. Ondan sonra hala o bizim bilmem neyimiz. Ulan Allah sizin de belanızı versin o zaman. Onun da Allah belasını versin. Yürüyemiyor artık ha, böyle gidiyor. Allah tez elden bilmiyorum başımızdan eksik etsin bunları ya. Bu kadar.
Millete diyor tabaklarınızı küçült. Tamam biz küçültelim kardeşim. Bir tane bakan kalkıp 50 tane korumayla gezemez bu ülkede. Kim düşmanı ki? Kim bakanın düşmanı? Kim cumhurbaşkanının düşmanı? Kim Kılıçdaroğlu'nun düşmanı? Kimse kimsenin düşmanı değil kardeşim. İsrafın önüne geçsinler. İsrafın önüne geçmediği takdirde bu ülke düzelmez hemşerim. Tamam mı? Hangi gabarda? Keşke çıksa. Biz istemiyorum çıkalım. İstemiyorum bu. Bak insanlar perişan. İnsanlar bir ekmek yemiyor ekmek. Bir tane tavuk dürüm olmuş 80 TL. Ne demek ya? Tavuk dürümü ya. Yazıktır bu millete, yazıktır. Ya millet sefalet içinde perişan ya. Nereye kadar gidecek? Bir elektrik faturası geliyor 500-600 milyon. Bir su faturası geliyor 500-600 milyon. Nereye kadar gidecek ama? Dürüst olun. Hiçbiri dürüst değil. Yemin ederim 600 tane milletin ne kadar belediye başkanları varsa hepsi yalancı, dümenci, dümenbaz. Hadi yayınlayın. Yayınlayın ama ha. Bak sana hiçbiri dürüst. CHP'de aynı, AK Partisi, HDP'de hiçbiri dürüst değil. Yalan, dümen. Kendi halklarının üzerinde siyaset yapıyorlar. Kendi insanları perişan. Ondan sonra seçim zamanı geliyor CHP, MHP, yok HDP. Hepsi yalan kardeşim. Boş verin bunları. Yalan dümenden başka hiçbiri değil. Belediyesine bakın ya. Bakın kimleri aldı, kimleri almadı. Hepsi aynı ya. Ya biri dürüst olmaz mı kardeşim? Biri dürüst olmaz mı? Yani bu halk, bu millet için, bu ülke için biri dürüst bir şekilde iş yapmaz mı ya? Ayıptır ya. Yeter yeter. İnsanlar artık bıktı. Ben hiçbirine güvenmiyorum. Yemin ederim hiçbiri dürüst değil. Yemin ederim ben hakkımı, hukukumu hiçbirine halal etmiyorum. Zehir zıkkım olsun. Hepsine 600 sene milletvekiline dahil. Hepsine zehir zıkkım olsun. Şu millet perişan kardeşim. Buraya kadar dolmuşum ha. Buraya kadar. Al umurumda bile. Buna beni hapishaneye koysalar zaman bana bakarlar ya. Cezaevine koysalar bana bakarlar kardeş. Allah'a çok şükür. Ya en az da biz ekmeğimizi çıkartıyoruz. Ya evime ben çorbaları alıp evime giremiyorum ya. Komşularım elektrik lambalarını yakamıyorlar biliyor musun? Televizyon ışığıyla adam oturuyor. Yazıktır ya. Ya Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Halk için çalışın, halk için çalışın, halk için çalışın. Yeter ya. Sokaktaki bir adamı yemin ederim koyun bu ülkenin başına, koyun bakanlara koyun, yemin ederim bunlardan daha düzgün çalışır. Milletvekillerden daha düzgün. Sokak çocukları bunlardan daha düzgün, adaletli davranır. Devlet ne demek ya? Devlet anne babadır. Anne baba düzgün oldu mu evlatların da düzgün olur kardeşim. Ama annem baba düzgün olmadığı zaman çocukların da seninle düzgün olmaz. Sen vergiyi kaçırırsan ben de vergiyi kaçırırım. Kimse kusura bakmasın. Tamam mı? Bu kadar yani.
Yayınlayacak mısınız? Şimdi bu iktidar önce mücahitti. Sonra müteahhit oldu. Şimdi de her şeye müsait oldu. Yani mücahit, müteahhit, müsait. Yani sınıf sınıf. Şimdi bunlar ne diye geldi? 3 Yoksuzluk, yolsuzluk bunlarla mücadele. Fakat her şey diz boyu. Ben emekliyim, geçinemiyorum. Şu anda benim aldığım 7500 lira para elektrik, su, doğalgaza yetmiyor. Şimdi bunlar 550 tane milletvekili. Yeni seçim oldu. 600 tane. Hepsinin de giydiği takım elbiseler 8-10 milyardan aşağı değil. Yani bunlar şimdi dışarı bakıp insanları herhalde tanımaz oldular. Çünkü sarayın içinde yaşadıkları için. Tabii ki bir eli balda, bir eli baklavada kimsenin derdine derman değil.
Şimdi önce bizden başka kimse bu ekonomiyi düzeltemez dediler biliyorsun.
Hani nerede?
Her şey iki katına çıktı sonra.
Hani nerede öyle bir şey? Hani nerede görelim? Yani şu anda ben pazara saat 8'den sonra gidiyorum. 8'den sonra 7.30 8'den sonra pazara gidiyorum. Yani o da 200 lirayla çıkıyorum. Ne zaman ucuzlayacak? O zaman çıkıyorum. 7.30 8'den sonra çıkıyorum ben pazara. Yani normalde ben öğlenin sabahleyin çıkamıyorum fiyatlardan dolayı. Ya kalan sandık artıklarından ya da tezgahdan işte 20 liraysa 3 liraya 5 liraya düştüyse anca almaya çalışıyorum yani. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Emekli olduğun için sana da soralım. 21 yıldır biz emekliyi, işçiyi ezdirmedik enflasyona diye açıklama yaptılar.
Bunlar enflasyona ezdirmedi de öldürdüler, kıyma yaptırdılar. Yani ezilmedi, kıyma makinesine soktular. Bu kadar.
Yemin ederim bu devletin her şeyi yalan. A'dan Z'ye yalan. Yani hükümet devlet.
Devlet ayrı, hükümet ayrı yani.
Hükümet ayrı. Valla ben bu saatten sonra devlet mevlet Türkiye'de hiçbir şeye inanmıyorum da. Ben Müslümanlığa bile inanmıyorum bu ülkede.
Neden abi?
Bugün o camide ezan okuyanlar, dua okuyanlar yemin ederim 3 ay 4 ay maaşları yatmasın hiçbiri okumaz ya. Bugün gidelim bak rakıyı 100 lirada yapsan, sigarayı 100 lirada yapsan ben gider layık olarak ben alırım. Ama bugün caminin girişini 10 TL yap, kaç tane Müslüman girecek görelim hadi. Yemin ederim görelim. Vallahi billahi görün. Kimse gitmez. Gösteriş amaçlı gidiyorlar. Bugün Müslümanlık Müslümanlık dediği gibi yaşanmıyor. Yemin ederim eskisi gibi yaşansa şu an kurban olduğum Hazreti Ömer çıksa tövbe tövbe haşa bunların hepsini keser. Vallahi billahi keser. Hele ki bu özellikle baştakilerini. O Nihat'ıymış, cübbeli. Çıksanıza garibanlar için Ramazanlarda bedava yapsanıza. Eğer bu kadar şeyden bahsediyorsan bugün Peygamber Efendimiz'den tut ta en alttaki peygamberimize kadar hangisi şatafat içinde yaşadı ya? Hangisi yaşadı ya bana bir söyleyin ya. Ama ben bugün bu geri zekalı uyanmasın. Fakirlik daha cennete gideceğiz. Fakirlik şöyledir, fakirlik böyledir diye diye bu milleti kandırdılar zaten. Yemin ederim kandırdılar. Kur'an hakkı için diyorum bak. Neymiş? Cübbeli miydi? Çıkmış bizden 900 yıl önce olan geri zekalı. Sen o zaman ver bütün mal varlığını, sen benden önce cennete git. Bu kadar övüyorsan bana cenneti cehennemi, sen benden önce git, ben senden sonra gideyim. Delikanlıysan eğer. Baba vallahi yayınla.
Ama şu, bana kalırsa Türkiye bitmiş baba. Şu an uçurumun böyle sıfır ya sıfır sıfır. Bitmişiz yani. Mustafa Kemaller olduktan sonra, Mustafa Kemalciler daha doğrusu söyleyeyim, Atatürk'ün evlatları olduktan sonra hiç kimse bu ülkeyi yıkamayacak. Ha, uğraşmaya çalıştıkları kadar da bunların dedeleri yıkamadı ki, bu adamı yenemedi ki, bunların torunları hiçbir zaman yenemeyecek de. Çok Araplaşmak isteyenler varsa Afganistan'a gitsin. 4 ay ya 3 ay ya orada staj görsün. Eğer buraya gelip gidip Anıtkabir'in taşını yalamazlarsa ben adam değilim. Kur'an hakkı için diyorum. Ya da şöyle yapalım. Bir ay, bir ay ya bir ay Türkiye Cumhuriyeti'nde şey getirelim, şeriatı getirelim. Hangi bir tane karı duracak evinde? Kadın diyelim, pardon özür dilerim. Hangi biri duracak? Hiçbiri durmaz. Kur'an hakkı için diyorum sana. Ha, ekonomiye gelince de baba ekonomi bitmiş. Ekonomi diye bir şey yok. Kur'an hakkı için yok. Benim yanıma bak, ben benzinlikte çalışıyorum. Bunun var ya 7 ceddine sövüyor. Oy veren de vermeyen de. 7 ceddine sövüyor. Yani bunun aldığı veballe bu yok, ben namaza gittim. Ben şunu gittim. Camide senin fotoğrafın yok. Benim fotoğrafım yok. Eski Muaviye'nin döneminde ben gitmiyorum abi. Camiden soğudum ya. Gitmiyorum. Düşün bunların yüzünden ya. Muaviye'nin dönemi neyse şu anda da yaşanan dönem o. Peygamber Efendimiz'in Muaviye'nin döneminde küfür ediliyordu. İşte şöyledir, böyledir, böyledir. Ha şimdi de yaşanan şey bu. Ula sen şu Türkiye Cumhuriyeti sana kurmuş Atatürk'e nasıl çıkıp o Ayasofya'yı açarken hakaret edersin la? Çok milliyetçiyim diye geçinen Bahçeli de yanında sesi çıkmıyor. Bunlar hani vatan bayrak millet sevdalısıydı? Kim eğer vatan bayrak millet diyorsa yalan söylüyor. İnanmayın. Kur'an hakkı için.
Sen hiç yurt dışında bir papazın cami açılışına katıldığını gördün mü? Göremezsin. Ama bizim Cumhurbaşkanımız dün, bak dün ben de kahvede oturup çay içiyordum. Kilisenin açılışına katılıyor. Bize ne kiliseden? Kendisi 2014'te Yahudi Üstün Madalyası almadı mı? Bu halk niye inkar ediyor? Televizyona kadar çıkmadı mı? Onların kıyafetini giymedi mi? Abi biz Yahudi miyiz? Yahudinin madalyasını alıyoruz. Yahudi değiliz. Ama ben bu ülkede şu an ciddi söylüyorum. Ben kendim söylüyorum bak. Kur'an okuyan bir insanım. Şimdi meali de okuyorum ama artık Kur'an da okumuyorum. Artık camiye de gitmiyor. Ya camiye gidiyorsun. O namaz kılacaksın. İmam hemen bilmiyorum bu. Sana ne kardeşim? Bana peygamberden bahsetsene. Şimdi bu cemaatler var, cemaatler. Her yerde İstanbul'da da var. Bunlar hepsi biliyor musun ne? Bunlar kendileri kafirdiler. Bunlar 300 kişi topluyorlar. Diyor ki bu falan kez bizim şeyhimizdir. İşte sen 2000 lira getir. Adam başı 2000 lira, 300 kişi var ya, 2000 liradan ne yapıyor? Ne yapacağım bu 2000 lirayı? Biz Allah için hizmet. Sen kime hizmet yapıyorsun lan? Sen 600 tane arabayla dolaşıyorsun. Sen sakalın böyle, tamam mı? Sen kurban olasın peygamberin sakalına. Neymiş? Biz peygamberin sakalı abi sakal, sakal, cübbe takmak bunlar önemli değil. Önemli olan sen dürüst müsün? Sen Allah'a karşı dürüstsen herkese karşı dürüstsün. Değiller. 600 tane arabayla dolaşıyorsun. Ya sofraları var ya, sosyal medyada var. Şeyh oturuyor. Yanında sofi diyorlar ya. Sofinin anlamına bak. Sofinin anlamını da bilmiyorlar. Şimdi bu cemaatler de bitmesi lazım. Sadece hükümetle kalmıyor. Hükümet bu cemaatler bitmesi lazım. Ben şu an geçsem başa hepsini idam ederim. Çünkü niye? Böyle olmaz. Şeyh dediğin adam Allah kitabını, Allah Kur'an'ını Allah göndermiş. Allah dememiş parayla sat bu kitabı. Ben zaten bunu sana beleş verdim ya. Allah sana bedava verdi ya. Hani Kur'an mesela bazen şey veriyorlar ya, bak böyle mevlüt veriyorlar ya ölü öldüğü zaman ya da şimdi ölüye Fatiha okuyoruz, diyoruz ki bunu uygula.
Şunu abi ölü uygular mı? Kur'an ne içindir? Uygulamak içindir. Ölü öldüğü zaman ağlıyorsun. Ben ağlamam. Ben niye ağlayacağım? Ölmüş ki kendine ağla kendine. Sen nasıl gideceksin acaba? Sen nasıl öbür dünyaya gideceksin? Sen iyi gidecek misin? Amelin salih gidecek misin? Ölüye ağlıyorsun. Neye ağlıyorsun öyle? O gitti, o kendine cevap versin bakalım. Ne yapmış ne yapmamış. Bu biz dini kullanıyoruz. Hepimiz kullanıyoruz. Benim anam bir gün Van'da, ben Vanlıyım. Benim anam bir gün Van'da gitti ya şeyhin yanına geleceğiz. Tamam mı? Benim dayımın oğlu var. Çocuğu ağlıyor, bir muska yapsın. Neye muskasını yapsın? Şu dua edeceksin ya, o sancısı var sancısı. Dua et, çocuk ağlıyor. Çocuk da ağlayacak, bebektir. Ağlamasın mı? Biz bu kadar geri zekalıyız işte. Vallahi biz zamanda kafamızı kullansaydık şimdi bu durumda olmayız. Ya şimdi ben bazen sosyal medyada izliyorum böyle dayılar toplanıyor, AK Partili dayılar. Telefonunu çıkar. Ayakkabı giymişsin. Biz çıplak gezelim abi. Ben şu an soyunayım, herkes soyunsun, çıplak gezelim. Telefon bir ihtiyaçtır ya. Ailen abi tamam fotoğrafçı vardı eskiden, hani fotoğraf çekiyordun ya parayla para ama bitti, telefon var, çekiyorsun yanında duruyor. Bunlar ihtiyaçtır. Alo neredesin? Biz hala şeyle mi haberleşelim? Ateş mi yakalım? O dayı desin valla ben orada ateş yakmışım. Sene 2023 kaç yüzyıl geçmiş. Binlerce medeniyet geçmiş. Ama biz kaç bin yıl gerideyiz. Hala gerideyiz. Diyorum ya şimdi bu cemaatler ilk önce bitecek. Cemaatler bitecek, yolsuzluk bitecek. Çünkü yolsuzluğun başı bunlardır. Geçen gün bir tanesi dedi ya, diyor ki Seyit Sakin'in elini tutan Allah'ın elini tutmuş gibidir. Ulan Seyit Sakin götünü yıkıyor. Tövbe tövbe haşa. Allah'ın eli nere? Seyit Sakin'in eli nere? Seyit Sakin abdeste gidince elini oraya götürüyor yani. Ya bunu yayınla. Vallahi bunu yayınla. Yemin ediyorum burama tak etmiş ya. Kaç tane var? 300 tane milletvekili. Şu an kaç? 600 tane. 600 tane milletvekili ben ne? Bana ne faydası var 600 tane milletvekilinin? 3 sene adam maaş alacak. 3 sene ömür boyu emekli olacak bak. 3 sene. Ama bizim dayımız, bizim o AK Partili dayılarımız 70 yaşına kadar çalışacak, sonra emekli olacak. 70 yaşından sonra ne yapayım emekli? Cehennemde kalifer parasını mı vereceğim? Alıp kalifere ödeyeceğim cehennemde. Ya da öbür dünyada cennette mi ödeyeceğiz?
Almanya yılda 1,5-2 milyon Mercedes ihraç ediyor. Biz Türkiye'de geçen gün ben baktım sadece 38 bin 2 bin model üstü makarnacı Mercedes var. Siz piyasada TOGG görüyor musunuz? Bir otoparkta, bir benzinlikte, bir pompada, ne bileyim caddede bir TOGG görüyor musunuz? TOGG yok. Seçim yatırımı bir TOGG. Şimdi İHA yaptık, SİHA yaptık. İyi, millet kalksın sabah kalksın İHA yesin. Öğle yemeğinde SİHA yesin. Akşam yemeğinde Anadolu gemisini yesin. Yani bu millet İHA'ya, SİHA'ya, bir savunma sanayinin ürettiği silahlara bakaraktan oy verdi. Ama hiç kimse midesine bakmadı. Çocuğu ne giyecek? Çocuğu ne yiyecek? Yani okulu açılırken çantası, kalemi, defteri, okul kaydı. Bunlar hiç düşünmeden körü körüne oy verdi. Adam diyor ki ya elim yorula yorula oy verdim diyor. Elin kırılsın verme o zaman.
Aç kalsak, soğan ekmek yesek bile oy veririz dediler abi.
Bakın Almanya'da şu anda hala 1945'teki Adolf Hitler'in Nazi kırıntıları vardır. O işte Dazlaklar, Almanya'daki çalışan Türklere saldırıyorlar, Yugoslavlara saldırıyorlar, Yunanlara. Aynı zihniyet. Ha oradaki Dazlaklar, ha buradaki işte ya bakıyorsun insanlara Türk görüntüsü kalmadı. Camoka kafalar. Şöyle bir saç aşağısı kazınmış. Zannediyorsun Moğol ordusu geliyor abi. Adam Moğol ordusu sanki asker. Ya insanların giyimi, kuşamı, yürüyüşü, oturuşu, kalkışı bu ülkenin kimyası bozuldu. Yani enflasyonu düşüreceğiz. Ne zaman düşüreceksin? Yüzde kaça düşüreceksin? Daha sen EYT dedin. İnsanlar bankadan kredi çekti. 6 aydır para ödüyor. Almadığı paranın Almadığı hizmetin parasını ödüyor. Evlerine hacizler, icralar geliyor. Emekliye zam diyorsun. Allah için, peygamber için. Ben Kadıköylüyüm, Modalıyım. O zaman ben evime 200 bin lira kira vereyim abi. Nedir abi? Ne var? Allah peygamber için şuradaki 15 bindeki kira olur mu ya? 15 bin. 11.500. Asgari ücretten 7.500 emekli yapacaksın. Ya bak ben burada standta gönüllü duruyorum. Sema hastası çocuklar. Bir sema hastası çocuğun maliyeti 2 milyon dolar. 2 milyon dolar aileler standlarla, kermeslerle, kumbaralarla para. Devlet çocuğuna sahip çıkmaz mı ya? 350 tane çocuk ya. 350 tane. 350 tane. Bu halk 1 lira, 25 kuruş, 5 lira, 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira ataraktan bu çocuklara hayat veriyor. Şimdi ya devlet başa ya kuzgun leşe demişler. Şimdi devlet yok. Kuzgun leşe gelmiş. Gidiyorsun. Hale gidiyorsun. Ya adam limonun kilosu. Ben İskenderunluyum kardeşim. Narenciye memleketinin Mersin, Adana, İskenderun. 2 liraya ağaçtan kopardığı, toptancıya verdiği limonu ben bundan 30 lira alıyorum. Şurada marketler. 30 lira patates 4 tane geliyor. 30 lira soğan. Ya soğan, patates. Şuraya eksen şu betonda çıkar. Adı patates soğan. Yani hiç uzatmaya gerek yok. Ben bu iktidarın enflasyonu düşürüyoruz. Enflasyonu düşürüyoruz. 3 ayda, 2 ayda bir. Ya bırak enflasyonu düşürmeyi. Sen şu maaşları düzelt. EYT'leri düzelt. Emeklileri düzelt. Şu kiraları dondur. Hiçbir şey bilmiyorsan bir karar al. Öyle %25 diye bir şey yok. Kiraları dondur arkadaş. Kiraları dondur. İnsan nefes alsın ya. Sokaklarda yaşıyor insanlar ya. Yazıklar çoluğu çocuğuna. Parklarda yaşıyorlar. Her şeyi belediye mi yapacak ya? Konu komşu çocuklar sahip çıkmazsa devlet yok. Devletli bir şey yok. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde devlet yok. Devlet nedir? Devlet cumhurun. Cumhur, halk, cumhurbaşkanı halkın başkanıdır. Ama sen şimdi saraylarda Medine hurması yiyorum, manda yoğurtu yiyorum, ejder yiyorum diyorsun. Utanmadan ekranlarda ama insan çocuğuna sabahleyin okula giderken ya koyamıyor. Bir sandviç alamıyor okul kantininden, bir su alamıyor kantininden. 7500 lira şey parası veriyorsun, emekliye para veriyorsun. 11.250 lira asgari ücret veriyorsun. 15.000 lira kira. Ya insan olarak ben utanıyorum ya.